Selahaddin Eyyübi bin yüz yetmiş bir bin yüz doksan üç. Kudüs'ün Fatihi Selahaddin Eyyübi, İslam tarihine damga vuran en önemli komutanlardan biridir. Eyyubiler Hanedanı'nın kurucusu ve ilk hükümdarıdır. Irak'ın Tikrit şehrinde dünyaya geldi. Ailesiyle Şam'a yerleşen Eyyübi iyi bir tahsil gördü. Genç yaştan itibaren seferlere katıldı. Mısır'a amcasıyla sefere çıktı, hem Haçlılar hem de Fatımilerle mücadele etti. Ordusunu teşkilatlandırdı, medrese ve devlet kurumlarını yeniledi. Eyyubi Devleti'ni bin yüz yetmiş birde kuran Selahaddin Eyyübi, bin yüz seksen yedide Kudüs'ü Haçlı işgalinden kurtardı. Bu fetihle seksen sekiz yıllık Kudüs'teki Haçlı esaretine son vermiş oldu. Kudüs işgal altındayken ben nasıl gülebilirim ki sözüyle hafızalara kazındı. Orta Doğu'daki Haçlı varlığının etkisini kırarak İslam dünyasının gücünü Avrupa'ya gösterdi. Libya'dan Şam'a, Yemen'den Ahlat'a, günümüzdeki Kuzey Irak'a kadar hakimiyet alanını genişletti. Mekke ve Medine'ye verdiği önem sebebiyle Hadimül Haremeyn, yani Mekke ve Medine'nin hizmetkarı unvanını kullanan ilk hükümdar oldu. Selahaddin Eyyübi, Mehmet Akif Ersoy tarafından Şark'ın en sevgili sultanı olarak tanımlandı. dört Mart bin yüz doksan üçte Şam'da vefat eden Eyyubi'nin türbesi Emevi Camii'nin yanında yer alıyor.